Arkadaşlar iyi akşamlar. Bugün Mart'ın 7'si 2025. Akşam 8-8.30 civarı falan. Ben de Hatay İnönü Caddesi'ndeyim. Hava çok güzel. Hafif bir esinti var. Biraz serinlik var. Ama Mart ayına göre güzel bir hava. Artık cemreler de düştüğüne göre. Biraz yürümek istedim. Hep beraber yürüyelim. Nokta durağı civarındayım. Hatay Nokta durağı civarında. İftarı da açtık. Öyle vitrinlere baka baka gidelim arkadaşlar. Oyuncak mağazası arkadaşlar. Ortalık kalabalık. Ramazan sebebiyle dışarıya çıkanlar da var anladığım kadarıyla iftar için falan. Başka zaman bu kadar kalabalık olmuyor arkadaşlar. Genelde Alsancak civarına gidiyorlar. Madame Coco'nun vitrini kapalı.
Bugün gerçekten ortalık çok kalabalık. Ben yılbaşında bu caddede yürümüştüm. Herkes Alsancak'a gitmişti herhalde. Bomboştu. Normalde bu saatlerde çok fazla insan olmuyor. Genelde Hatay'dan ziyade Güzelyalı'ya falan iniyorlar. Ya da Alsancak civarına. Yoksa dışarıya çıkmadıkları için falan değil. Şu kavşaktan aşağıya doğru inince Hatay Karakolu var arkadaşlar. Bu yol Güzelyalı'ya kadar devam ediyor. Hep bahsediyorum ya, İzmir'in yokuşları diye. Burası da bayağı aşağıya inen bir yokuş ama tatlı şekilde iniyor. Dik yokuş değil. Çiçekçimizde Atatürk resmi.
Eski mağazalar hep kapanmış arkadaşlar. Ben buralardan alışveriş yapardım. Sürekli geldiğim mağazalar hep kapanmış, başka şeyler açılmış. Ben de aslında poligona doğru yokuş aşağı iniyorum. İnönü Caddesi'nden. Bu yokuşu da çok çıkmışlığım vardır. Balçova'dan Hatay'a kadar yürüdüğüm olmuştur. En az 10 kilometre vardır. Foto Remzi arkadaşlar. Eskiden bizim orada da vardı. Kapatmışlar. Bak burada var şubeleri. Bu Foto Remzi esas merkezleri Bitlis diye biliyorum. Bakın yokuşları görüyor musunuz? Bu Hatay depreme dayanıklı olan semtlerden birisi arkadaşlar. Kayalık bir zemini var buraların. 70'li yıllarda bu binaların hiçbiri yoktu. Boydan boya bu kesim boştu arkadaşlar, arazi şeklindeydi. 80'den sonra yapılmaya başladı. Yani binaların hepsi yoktu derken arada yine vardır da genelde boştu. Kedinin büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Kocaman, iyi besleniyor herhalde. Nereye gidiyor acaba? Ne kadar büyük, köpek kadar var neredeyse.
Bu caddeye de çok kafe açılmış. Bu kafelerin hiçbiri yok. Ne zaman açıldı bunlar? Yani ben uzun zamandır buralardan sadece otobüste ya da metro ile geçiyorum. O yüzden bilmiyorum. Hatay metrosu arkadaşlar. Burayı da geçeceğim. Bu İngiliz Home'u da epeydir görmüyorum. Eskiden her yerde mağazaları vardı. Şu Noah'nın, Noah Cafe yazıyor ya, Noah'nın parfümü de var arkadaşlar. Harika bir parfümü var ama ben pek uğurlu gelmediği için kullanmıyorum. Yalnız kokusu muhteşem güzel. Bakın ne kadar dik bir yokuş arkadaşlar. Telefonu bayağı bir eğiyorum merdivenleri çekebilmek için. Birkaç gündür evden dışarıya çıkmadım. Çıkınca da dışarıda kalmak istiyorum epeydir. Yani 2 gündür hiç yürümedim demek ki. Biraz yürüyeyim. Arkadaşlar bu kafelerin hepsi ne zaman açıldı bilmiyorum ama ben son geldiğimde bu kadar çok kafe yoktu. Bayağı bir kafe açılmış. Dediğim gibi metro kullandığım için önceden otobüste gelip gidiyorduk, görüyorduk. Şimdi hep metro kullandığımız için ne var ne yok. Bir de genelde Balçova'dan pek ayrılmıyorum. Buraya da gelirsem Hatay civarına gidiyorum. Üç yol tarafına arkadaşlarla görüşmeye. Bu arayı bilmiyorum epeydir.
Şuradaki mağaza da çok eski bir mağaza arkadaşlar. Güzel kıyafetler getirir. Eskiden yani. Şimdi nasıldır bilmiyorum. Bakalım vitrine. Şu bluz güzelmiş. Buradan sonrası arkadaşlar biraz mağazaların az olduğu kesim. Poligona kadar fazla bir şey yoktur buralarda. Sonra poligondan sonra tekrar başlıyor mağazalar falan. Bu ara fazla hareketli değil. Pala söğüşmüş. Kapalı. Arkadaşlar, yolculuğum bu kadar. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım lütfen. Her şey gönlünüzce olsun. Esenlik dolu günler diliyorum.